Sen hiç çocuk oldun mu Zilan?
Değişmemi mi istiyorsun?
Sakın değişme. Böyle olduğun gibi kalmanı istiyorum.
Küçükken babam bana sen bu evin kraliçesisin derdi. Beni ayrı tutardı. Bir defasında babam İstanbul'a giderken papağan isterim diye tutturdum. Dilan'la iddialaştık. Getirmeyecek diyordu Dilan. İddiayı ben kazandım. Döndüğünde babamın elinde kocaman bir kafes vardı. O kadar güzeldi ki renkleri, mutluluktan ağlamıştım. Sapsarıydı. Safran sarısı. Adını Safran koydum. Gündüzleri bırakırdık uçsun diye. Akşam olunca kafesine girerdi. Sessiz sedasız kuzu gibi otururdu. Celal abim ona Zilan demeyi bile öğretmişti. Sonra bir gün Celal abimle ikimiz kafesi de alıp bağa gittik. Özgürce uçsun, dallara konmanın tadını çıkarsın istemiştik. Azıcık uçmuştu ki bir atmaca dolanmaya başladı tepemizde. Gözümüzün önünde kaptığı gibi götürdü onu. Hazar,
Hı.
Celal abimi görmeye gidelim mi?
Olur. Ne zaman istersen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.